Yasemin Liva.
Yasemin Liva. Ne yapıyorsun?
Keman çalıyorum.
Bugün de kemancı mı oldun? Hadi çal da dinleyelim. Ne çalacaksın bize?
Bilmem.
Bilmiyor musun hangi şarkıyı çalacağını? Hadi bakalım görelim. Güzel ses çıkıyor. Nasıl bir şey keman çalmak?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Keman kursuna gönderelim mi seni?
Gönderin.
<laughs> Hadi çal, dinliyoruz. Ama bence böyle değil de tutman gerektiği gibi tut da çal. Nasıl tutman gerekir?